Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler. 7 Şubat 2026. Bu arımızın yiyeceğinin olmadığını biliyorum. Evet, bu arımıza bir tane kek hemen bıraktık şu boşluğa. Maşallah maşallah. Harika, arımızın mevcudu gayet çok güzel. Kapatıyoruz arımızı. Hava güzel bugün. Arımıza bu yiyeceği verdik arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımızın genelde soruları oluyor. Öncelikle arımız hırçın ise, özellikle kılıç arısı dediğimiz arılar biraz hırçın olur. Yani acemi olan, yeni başlayan arkadaşlar için bu video çok önemli. Yani güzel bir video yapmak istiyorum bilgi amaçlı. Önce kovanımızın önüne varıp uçuş deliğine birkaç körük duman vurmamız lazım. Duman vurduktan sonra arının önünden çekilip arkasından kapağını da güzel bir şekilde kaldırıp bir kenara koyduktan sonra çuvalını da, yani bezini de yavaş yavaş kaldıracağız ve duman vuracağız arkadaş. Hem kaldıracağız bezini hem de duman vurmamız lazım. Arımız biraz daha uysallaşır. Yani çat pat girmeyelim. Yerine göre yavaş, uslubuna göre hareket etmemiz gerekiyor. Ayrıca şimdi böyle sert arıların da avantajları var. Yamiye karşı kendine zarar verdirtmez. Yani hep böyle vuruyor diye, insana hırçınlık yapıyor diye arılarımızı şey yapmayalım yani. Ne diyelim? Kötümsemeyelim yani. Şimdi buna rağmen çok hırçın arılarımız var ise, diyelim ki 10 çıta oldu arılarımız. Yani bir tane, 5 tane, kaç tane bölebiliriz. Beşer çıtaya, dörder çıtaya bölürüz. Yani arıların oğul verme dönemine kadar bunu yapabiliriz. Yani kuvvetli bölebiliriz. Yani hırçın olmasını değiştirebilmemiz için beşer çıtaya, dörder çıtaya böldük. 5 kilometre başka bir yere götürelim arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Uysal, hazır döllenmiş kraliçe verelim. Yani o bölmüş olduğumuz Kovanlarımıza veyahut da kovanımıza, yani 5 kilometre götürmüş olduğumuzu bölmelerimize. 40 gün sonra arının minimum yaşama süresi 40 gün. Yani ilkbahardan sonbahara kadar böyledir. 40 gün sonra o hazır uysal kraliçenin neslinden gelecek. Gerideki nesil uysal olacaktır. Birincisi bu. İkincisi, yani anayı kendinden yaptırmak istiyoruz. Değil mi? O zaman yapmamız gereken olay şudur. Uysal arılarımızdan bölüm yapalım veyahut da hırçın arılardan bölüm yapalım. Önemli olan, yani 5 kilometre götürdükten sonra o bölmelerimizi ne yapmamız lazım? Uysal bölmüş olduğumuz arılardaki yüzüklerden hepsine verirsek, bir de o götürmüş olduğumuz yerde bölünmemiş yine kovanlarımız var ise ve de o yöreye yakın arı yoksa, arı kovanları yoksa başkasının ne olur? %99, %100 diyebilirim ki döllenmeyi o harmandan yapar. Ve yeniden gelecek olan nesil de uysal olmuş olur arkadaşlar. Yani burada anlatmak istediğim konu şudur. Arımızın, bölünmüş olan arımızın hırçın olması veyahut da uysal olması hiç önemli değil. Çünkü 40 gün sonra nesil değişecek. Onun için biz de hırçın olmayan arılarımızın, bölünmüş olan arılarımızın yüzüklerinden transfer yapabiliriz. Ve o çıkmış olan kraliçe de oradaki o yöreye yakın arılar yoksa büyük bir ihtimalle ondan döllenecektir ve nesil o ananın ırkından meydana gelecektir. Bilmiyorum anlatabildim mi arkadaşlar?